Merhabalar sevgili arkadaşlar. Fark ettim, uzun zamandır araç içi yayın yapmıyorum. Hemen bunu tolere etmek ve telafi etmek istedim. Bugün sizlerle biraz alışkanlıklarımızdan, sınırlarımızdan, çizdiğimiz veya çizilen o sınırların dışına çıkıp çıkamama durumundan bahsetmek istiyorum. İnsanoğlu genel olarak kendisine çizilen sınırlar, alışa geldiği sınırlar, ona oluşturulan sınırlar ve kendi daha sonra bireysel olarak oluşturduğu sınırlar konusunda katıdır. Bu sınırların dışına çıkma konusunda genellikle zorlanır ve o sınırların içerisinde kalmaya daha yatkındır. Dostoyevski, güzel insan, yüce insan, bir gün bir hapishane günlüğünde şöyle bir hikaye anlatır bize. Dostoyevski orada mahkumları gözlemlerken mahkumların hapishanenin koridorunda yatan bir köpeği gelip geçip tekmelediğini görür ve işin ilginci köpek buna alışmıştır, hiç tepki vermiyordur. Öylece uzanıp yatıyordur. Tabii ki Dostoyevski bu merhametsizliğe karşı gayet üzülür ve bir gün o köpeğin yanına giderek başını okşamak ister. Köpek önce bir kafasını kaldırır, Dostoyevski'ye şaşırmış bir vaziyette bakar. Daha sonra kuyruğunu altına kıstırıp hızla oradan uzaklaşır ve kaçar gider. Bir daha da Dostoyevski'nin yanına uğramaz. Ama ona o şiddet gösteren, her gün onu tekmeleyen o mahkumlara yaklaşmaktadır. Hatta onlara sevgi ve muhabbet bile göstermektedir. İşin ilginç tarafı. İşte aynen bu örnekte olduğu gibi de hayatı boyunca tekmelenmeye alışmış, aşağılanmaya alışmış, sevgisizliğe alışmış, hoşgörüsüzlüğe alışmış. Yani çevresindekiler, özellikle yakın çevresindeki ailesinden başlamak üzere onların aşağılamasına, hor görmesine, tekmelemesine, velhasılı kelam sevgisizliğine, suistimaline maruz kalmış bir insan sevgiyi gördüğü anda ne yapacağını şaşırır. Kavrayamaz olayı. O sevgiyi kabullenemez ve hızla oradan uzaklaşır. O sevgiyi gösteren kişinin de canına okur. Ağzından, burnundan getirir. O yüzden Bizler şunu bilmeliyiz yani sevgiyi verirken de insanlar alışkanlıklarının, sınırlarının, alışagelmiş olduğu şeylerin dışına çıkma konusunda genellikle katıdırlar. Bu olumlu bir şey olsa bile. Yani siz bir insana koşulsuz sevgiyi verdiğiniz zaman bu sevgiden rahatsız olacak, bu sevgiden afallayacak, bu sevgiyi gösterdiğiniz için sizin ağzınızdan burnunuzdan getirecek insanlar mevcuttur. Böyle insanlar da vardır. Dolayısıyla bizler sevgiyi dahi verirken insanların o alışkanlıklarını bilmeli, insanların o sınırlarını görmeli ve kendi vereceğimiz o sevgiyi de bu sınırlar minvalinde belli dozlarla ve belli düzeylerde vermeliyiz. Çünkü bizim Orta Anadolu'da güzel bir tabir vardır. Şimdi maymuna gül vermişler, maymun tutmuş kıçına götürmüş derler. Yani herkese her şey öyle kolayca verilmemeli. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bugün bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun.